Tekrar merhabalar. Bugün yine bir jilet izi uygulamamızla birlikteyiz. Yakınlaştıralım. Ne kadar zaman önce oluştu izler? İsim neydi öncelikle?
Hazal.
Hazal Hanım. Ne kadar süre önce oldu bu izler?
Bu izler yaklaşık 4 yıl önce falan.
4 yıl önce oldu. Şu an kaç yaşındayız?
17.
17 yaşındayız. Genç olmasının büyük avantajı var doku yenilemesi açısından aslında. Bayağı ciddi oranda kesiklerimiz var. Yakından da biraz gösterelim hem iç hem dış. Tabii ki tamamen yok olmayacak ama bu görülen kabarıklıkların hepsi gidecek, küçülecek. Bu düzeyinden deri düzeyine getirilecek. Yani şöyle söyleyeyim, bir 6 ayla 1 sene arasında güneşte gördükçe en doğal haline gelecek. Nereden gördünüz bizi?
Instagram'da.
Instagram'dan gördünüz.
Evet.
Tamam. Sonuçları yine paylaşacağız. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Zaten acıtmıyor.
Acıtmıyor değil mi? Evet, güzel, güzel. <laughs> Herkes bunu çok merak ediyorlar. Mesajlarda da soruyor aslında. Hiçbir şekilde acı yok. Çünkü tamamen bakın böyle beyazlıktan da bellidir. Uyuşturuyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.